Beklentilerimizi çok yüksek tutmadık. Piyasanın şartları ve durumundan dolayı çok yüksek tutmadık. Ama beklentimizin ötesine daha iyi, umduğumuzdan daha iyi bulduk fuarı. Gerek ziyaretçiler olsun, gerek alışveriş adına olsun, iyi geçiyor fuar. Şu ana kadar çok iyi geçiyor. Yarın da umarım beklediğimiz diğer misafirlerimiz de gelir. Sadece ve sadece bir talihsizliğimiz oldu. Bana göre talihsizliğimiz oldu. Dünyanın iki önemli fuarı İtalya, Hong Kong ve şimdi önümüzde Basel var. Üç tane büyük fuar arasında olmamızdan dolayı uluslararası fuarcılardan, yani ülkelerden ziyaretçimiz biraz az oldu. Bize öyle geldi veya da. Valla daha çok rastladığımız Araplar, gözümüze çarpan biraz Ruslar çok az olarak, biraz Azerbaycanlılar var, İranlılar yoğunlukta. Gözümüze çarpan bunlar. Bence ondan ziyade, tabii onların etkisi var ya, onlar kendi ülkelerinde piyasalar çok rahat değil. Bundan dolayı gelişlerinde bir daralma var, işlerinde de bir daralma var. Ama ondan ziyade şu anda bir beklentinin ne olacağı bilinmemez, bir bilmemezlikten dolayı insanlar biraz daha temkinli. Alımı gerçekleşirken, siparişi verirken biraz daha temkinliler. Ben ona yorumluyorum. Bir de piyasanın bu şu andaki doların stabil olması, olmaması, yükselmesi, orada bir belirsizlik var. Ondan dolayı biraz insanlar temkinli. Ben bunlara rağmen diyorum, bunlara rağmen, bütün bu olumsuz etkenlere rağmen gene de fuarımız iyi geçmekte, ortanın üzerinde geçmekte. Belki de bizim yapmış olduğumuz hazırlıklardan dolayı, koleksiyonlarımızı, farklı ürünlerimizden dolayı ilgi çekti ve insanlar, biz memnun kaldık yani. Mükemmel demiyorum ama ortanın üstü olarak diyorum. Yeniliğimiz gene siyah pırlantanın koleksiyonunu genişlettik. Çok daha güzel parçalarla katkıda bulunduk. Gene fancy color, yani renkli pırlantalarla ilgili olarak koleksiyonumuzu geliştirdik. Elmas koleksiyonumuz çok mükemmel bir şekilde geldi. Çok yani hiç piyasada olmayan ve çok farklı ürünlerle onu da besledik. Tek taşta zaten hem D color'ımız var, D color'ımız var. Hem çeşit ve alyansımız çok mükemmel. Bunlarla beraber belki neticeyi oradan olumlu alıyoruz.